Merhaba arkadaşlar, oyun kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Benim e, YouTube'da şeyim değişti, adım YouTube adım değişti, oyun kanalı yaptım. Bugün sizlerle birlikte bunun Hileli Brawl Stars nasıl indirir? Ben de zaten yüklü. Şimdi arkadaşlar buraya geleceksiniz. Bakın şimdi buna tıklayacaksınız. Ben Brawl Stars A P K indir oyun kulüp diyeceksiniz. Sonra ortadaya tıklayacaksınız. Sizi şöyle bir yere atacak. Şuraya duplon diyeceksiniz. Duplon deyince zaten e, sonra geleceksiniz buraya. Sonra oynayacaksınız istediğiniz gibi. Şöyle açalım. Arkadaşlar kısa video ve şarkı yapabilirim. Şarkı koyabilirim. Ee, şimdi ben size göstermek istemiyorum abi. Girmesi de zor. Ee, bugünlük video bu kadardı arkadaşlar, gösterdim. Abone ve like atmayı unutma. Bir de arkadaşlar geçelim buraya, bakın. Size bir şey göstereceğim. Ee, geçelim bakalım. Arkadaşlar arkadaşlar girmedi bakalım. Bir girsene. Hadi bakalım. Bir girsene. Hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar hile yüklerseniz oyun kanalı Y T ben adım. Ee, kulüp oyun kanalı Y T arkadaşlar. Bunu yükleyin. Yükledikten sonra oyuna girin. Sonra kulüpleri arayın. Oyun kanalı Y T yazın, zaten çıkacaktır. Bugünlük video bu kadar arkadaşlar. Bugün çok güzel eğlen çok güzel video yaptım. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Bugünlük video bu kadardı. Bay bay.